Nerede top?
Ben topu verecektim.
İyi misin?
İyiyim.
Sen öyle diyorsan bir konuşalım Havva'yla. Güzel olur herhalde, mutlu olur.
Emin ol böylesi çok güzel olur.
Ay çok yorulmuşuz.
Kızlar şu torbaları odaya bırakın da sonra bize bir kahve yapın, olur mu?
Hadi gel. Terasa çıkalım. Çok güzel şeyler aldık biliyor musun? Davetin en güzel kızı sen olacaksın. <laughs> Oğlum, sen gitmedin mi daha?
Yok, evdeydim.
Ay karına o kadar güzel şeyler aldık ki. Hamilelikten dolayı biraz şişmanlamış ama olsun. Çok yakıştı. Rüzgar, bir tanem. Ne olmuş benim oğluma? Hadi benim bir tanem. Biz içeri gidelim. Ağlama ama öyle. Ağlama ama öyle. Hadi biz içeri gidelim. Aman da aman. Rüzgar.
Bak. Ben bebek için bu beşiği beğendim. Senin zamanın olursa mağazalara da bakarız. Çok rahat görünüyor değil mi?
Avukat arıyor.
Kız, bir şey söyledin mi Yusuf'a? Sağın solun belli olmaz deli. Aklımı aldın vallahi.
Benim hemen çıkmam lazım.
Ne diyor avukat?
Gel. Yüz yüze görüşelim diyor.
İyi acele et de akşamüstü çıkacaksınız ya.
He.
Ne var ki akşamüstü? Nereye gidiyoruz? Ne oluyor ya? Nereye gidiyoruz?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.